Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu hasta olan erkek eşleri arasında adaleti gözetmesi hakkındadır. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve fiili Nebi aleyhissalatü vesselam. Ve an Ayşe radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yes'elu fi maradihi lezi mâte fihi eyne ene gaden eyne ene gaden yuridu yevme Ayşete feedine lehu ezvacuhu yekunu haythu şâ'e fekâne fi beyti Ayşete muttefakun aleyhi. Hazreti Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği hastalığı sırasında benim günümün gelip gelmediğini öğrenmek için şöyle soruyordu. Yarın neredeyim? Yarın neredeyim? Durumu anlayan eşleri dilediği yerde kalması hususunda ona izin verdiler Efendimiz'e. O da benim odamda kaldı. Ayşe annemiz de diyor ki Efendimiz Aleyhisselam şiddetli hastalığı esnasında benim odamda kalmaya karar kıldı. Bu hadisten mezhep imamlarının çıkarttığı hükümler 1. Hadis açık bir şekilde hasta olan kocanın eşleri arasındaki adaleti gözetmesinin vacip olduğunu gösteriyor. Sağlıklı bir erkeğin ise böyle yapması hayli hayli vaciptir. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hastalığı şiddetlenmiş olmasına rağmen eşlerinin nöbetlerine halel getirmemiş, aksine yarın neredeyim, yarın neredeyim sorusunu sorarak ima yoluyla Hazreti Ayşe'nin gününü kastetmiştir. Çünkü Hazreti Ayşe Allah ondan razı olsun faziletlerini anlatanların belirttiğine göre tıp bilgisine sahipti Ayşe annemiz. Aynı zamanda olayları kavrama yeteneği son derece yüksekti ve gelişen yeni durumları diğer kadınlardan çok daha iyi yönetebiliyordu.
Rivayetlerden birinde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam eşlerinden izin aldığı açıkça şöyle ifade edilmiştir. Ben artık sizleri dolaşmıyorum. Eğer Ayşe'nin yanında kalmam için bana izin vermeyi uygun bulursanız bunu yaparsınız. Bunun üzerine onlar da Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama bu hususta izin verdiler ve serbestsin dediler. Cumhur bu hükmü kabul etmiş. Aynen bu hükmü. Ayrıca erkeğin eşleri arasında adaleti gözetmesinin vacip olduğunu söyleyen naslar da bunu göstermektedir. Çünkü söz konusu naslar erkeğin sağlıklı olması ile hasta olması arasında bir fark gözetmemiştir. Hastalık erkeğin eşleri arasında adaleti gözetme vacibesini düşürmez. Ancak erkeğin eşlerinin yanına gidebilecek kadar hasta olması bu hükmün dışındadır. Yani gidemeyecek kadar hastaysa neredeyse orada kalabilir. Başkasına gitmeyebilir. İkinci olarak da erkeğin eşlerinden birini diğerinden daha çok sevmesi ve ona daha çok meyletmesi, cinsellik ve diğer hususunda onlara eşit davrandığı sürece adil olmaya aykırı bir durum değildir. Çünkü sevgi insanın elinde olan bir şey değildir. Demek adalet yeme içme, giyinme ve bir de barınma. Yani gönül adaleti mümkün değildir. Evet. Diyor ki erkeğin eşlerinden birini diğerinden daha çok sevmesi ve ona daha çok meyletmesi, cinsellik ve diğer hususlarda onlara eşit davrandığı sürece adil olmaya aykırı bir durum değildir. Yani ne olacak? Özellikle eşit davranması, cinsellik konusunda da herkesin sırasını takip etmesi bu yeterlidir. Ama kalbi bir adaleti yapması mümkün değildir. Çünkü sevgi insanın elinde olan bir şey değildir. Sevgi insanın iradesinin dışındadır. Şu olarak da burada işaret ettiğimiz ve edemediğimiz çok sayıda değerli hasletinden dolayı annemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha çok fazilet sahibi bir kadındı. Efendim bütün kadınları her birisinin ayrı bir özelliği vardı. Bir üstünlüğü vardı. Ama Ayşe'nin daha farklı bir üstünlüğü olduğu için evet o da Ayşe'nin evinde kalmayı tercih etmiştir. Cenab-ı Hak nebevi bu fiile, bu sünnet olan fiile, bu sıfatta olan her mümine böyle bir yaklaşım, böyle bir tarz nasip etsin. Çünkü bu tarz nebevi bir tarzdır. Cenab-ı Hak bizi Efendimizin usul esaslarından, adabından ayırmasın ve sünnet-i seniyesiyle bizi mütesennin eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.